İki buçuk lira indirdim. Yirmi iki buçuk. Tamam. Kırma beni. Al.
Alttan abi.
Ya Allah bismillah.
Alttan da aldıracağım. Ah.
Parası olmayana bedava. Al.
Buldan güzelse sebebi İskender Doğan abi. Bugün halk günü.
Yüzde elli indirim benim hatırıma.
Yap turşunu, yap turşunu. Abla turşunun güzelliğine bak. Abi buyur.
Paran yoksa yarın ben ödüyorum. Bedava. Buyur kardeşim.
Çocuğun çok, param yok gene beleş.
Bedava.
Abla otuz iki kilo al elli.
Yap
Bugün
Yirmi iki buçuk.
turşunu.
kampanya var.
Yirmi iki buçuk.
Al. Yeter ki al.
Gel. Yedi buçuk benden.
Bugün halk günü abi.
Yirmi iki buçuk.
Abla yan tarafa döndü.
Düşme.
Yine zam yok, ayarlama var.
Kat abi kat kat kat.
İndirim yapıyorum kardeşim.
İskender Doğan geldi böyle oldu abi.
Aynen. Ver gelsin.
Halkın adamı İskender Baba. Çek bir buçuk abi.
Parası olmayana bedava. Doğru mu? Değil mi?
Hanımefendi hoş geldiniz buyurun.
Hani olmazdı? Geldi gerçek oldu.
Getir abi getir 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 getir. Bugün halk günü bugün veriyoruz abi. Bugün veriyoruz.
Yüzde elli indirim.
Gel dedik. Gel. Dur.
Abla buyur abla buyur. Yap turşunu yap turşunu.
On milyon.
Suyu damlıyor tazelikten. Su damlıyor su. Ulan bunu almayana su damlıyor. Buyurun.
Reklamını yap.
Abla hoş geldiniz.
Yüzde elli indirimli.
Kilosu otuz, iki kilo elli abla.
yirmi lira.
Bugün indirim.
Yirmi iki buçuk. Yirmi iki buçuk.
Al.
Kat abi.
Düştü.
Burası yirmi, üç kilo al elli abla.
üç kilo al elli. İskender dayım hatırı on beş gel.
Yirmi iki.
Abla.
On beş. Beni kırın ver on beşten.
Verdim gitti. Kaç kilo baba?
Al.
Bismillah.
Aldım ben demin aldı benden aldı.
Yine al dayı.
Aldı mı?
Aldı.
Parası olmayana bedava.
Dayı bak pişer mi bak.
İyi git reklam yap.
Baba hoş geldin.
Abi beş kilo turşu alana bir tane gazoz hediye ediyoruz.
elli lira dedi sana kırk lira. İskender dayım geldi böyle oldu.
Bir çay da benden hediye.
yirmi kilo veren mi?
Beyefendi hoş geldiniz.
on beş lira, yirmi lira, otuz lira.
üç kilo al elli hanımefendi.
Bir dakika indirim yap benim hatırıma. on beş lira.
Gel.
Al.
Hadi gel.
Al mı on beş lira?
Gel gel.
Gel.
Kaç kilo?
Sağ dedim.
Bakar mısın hanımefendi? Gel.
Hele bir bak, hele bir gör.
Al.
Olmaz.
Al al.
Erime çürüme yemez. Kaç kilo?
Al hemşerim al ye. Tabii.
Ha, ben oğlana yap.
Ye kardeşim ye ya.
Kafaya bak ben oğlan
Al ye.
Baktım attım.
Yok yok.
Ye kardeşim ya bedava.
Yok sağ ol sağ ol.
Buraya bak.
Allah razı olsun.
Bayram Ali inci.
İnan çok lezzetli.
Abi dünyanın en güzel turşulu. Hani gelmezdi? Gördün mü nasıl da geldi.
Biraz ağır oldu.
Gel Salih gel. Gel. Aç ağzını bakayım. Vatandaşa bedava. Paramız gel bakayım.
Evet.
Aç ağzını bedava. Yiyin, yiyin beslenin.
Biraz.
Al vereceğiz bir tane.
Eyvallah. Abla yap turşunu yap turşunu. İncirin tadına bakın yiyin. Biraz.
Yemek helal.
Çocuk vardı ona vereyim dedim.
Ye.
Aldım.
Baba.
Alacak mısın sen bundan turşu kuracak mı?
Vallahi çay istedim abi.
Ulan çocuğa şey verdim niye?
Al bir tane de bundan ye.
Memurlar ne kadar indirim bakalım? Veli, memurlar indirim var burada. Memur indirim, yüzde elli.
Memur indirimi var abi.
Sulu yalnız abla güzel.
Sağlıkçılara, memurlara indirim abi. Bugün halk günü.
Ben bundan bir de emcelli verdim.
Vatandaş indirimi. Gel.
İncir ne kadar abi?
İncir kırk lira hanımefendi.
Veli. Turşuluk şey taze.
Suyu çok güzel ama.
Onur abi.